Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Avusturya ziyaretinden aldığım ve devamında Avusturya'ya gittiğimde birkaç ülke daha uğramıştım. Oradan aldığım birkaç şeyi sizlerle paylaşmaya geldim. Biliyorsunuz ki insanlar ziyaret eder ve sonrasında hediyeler almayı çok sever çünkü sevdikleri vardır. Ben de o yüzden dedim ki e, benim yeğenlerim var. Onlar noodle çok seviyor ve biraz uygun fiyatlıydı. O yüzden birkaç tane e, Avusturya'dan aldığım noodle'lar var. E, bunlardan biri bilmiyorum tabii ki de ama Asya e, Green Garden demiş. E, Green Garden'ın iki tane değişik, e, tabii bunların hamurları farklı. Biri daha açık. İstersen yaklaş Buse'cim. Bu arada yeğenim çekiyor videolarımı.
Merhabalar.
E, biri e, daha açık renkte, diğeri daha koyu renkte e, noodle'lar. Bunları tabii şu anda deneme fırsatım olmayacak. E, bu şekilde. Bakalım bu neliymiş? Bu domatesli falan sanırım. Tabii Almancam yok benim. <laughs> Biri bu şekilde. Bu da sebzeli. Zaten aslında resimlerden de birazcık anlaşılıyordur. Bu şekilde. Ee, bunlar da ben orada keşfettim ama videoları izleyenler belki biliyordur. Ee, koyduğunuzda biraz böyle kabarıyor. Ve bunun e, şeysi birazcık daha değişik. Ee, şunlara göre bunu da.
Şeffaflaşıyor böyle.
Aynen şeffaf gibi birazcık daha.
Diğerlerinin de baharatları hamurunda çünkü.
Öyle mi diyorsun?
Hamurların renkleri farklı çünkü.
Evet ama e, diyor ki yeğenim diğeri e, hamurunun içinde belki baharat olabilir. E, çünkü onlar benden daha çok noodle tarzı şeyler deniyor. Muhtemelen o şekilde olabilir çünkü renkleri farklı ve çok uygun fiyatlıydı. Yani böyle bir buçuk euro belki daha da az olabilir. Şunlar hatta beş cent gibi bir şeydi. Ve hafif getirirken uçakta daha hafif oluyor. E, bunlardan iki paketti. Biz yedik. <laughs> Onların Easter dönemiydi. E, bu da üç buçuk veya iki buçuk euro civarındaydı. E, bunun tadına aslında bakabiliriz. <laughs> Alalım şöyle. Ee, şöyle açarsam. Bunun tadına yeğenim bakmıştı. Ee, karamel gibi değil mi?
İçinde çikolata kreması var. Aynen.
Bir
<laughs>
Ya fındık kreması aslında.
de şey böyle çok aşırı yumuşak. Yani direkt eriyor.
Evet, içi çok güzel böyle fındıklı falan.
Evet evet.
Bundan kesinlikle tavsiye ediyorum. Böyle hem bayramlarda falan bizim bayrama denk geldi. Yani ikramlık değişik bir çikolata. Şimdi biz e, çikolatadan devam ettik ama biraz baharatlardan devam edelim. Ben şu şekilde yine dört tane, biz beş kardeşiz bu arada. Her kardeşe dedim birer tane baharat alabilirim. Bunların da bir bakalım.
Önce paketine bakalım mı?
Paketine mi bakalım? Tamam. E, bunda zencefil, işte biber, sarımsak gibi şeyler var. Yine Asya Garden, yani bu e, markanın. Bunun bakalım kokusuna. Ben koku çok severim. Arada. <laughs> Aa, kapalı.
Hmm. Bu çok güzel. Yani bunu alsanız kesinlikle kullanırsınız. İçine nane. Ben baharatlardan da hiç anlamıyorum bu arada. <laughs> Yani bu şekilde bundan alabilirsiniz. Çok uygun fiyatlı ve hafif. Yani çantanızda gelirken çok rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz.
Yine patates tarzı yerlerde kullanılır bence. Fırın tarzı yemeklerde.
Evet, fırında falan.
<laughs>
Bu arada ben size bir sır vereyim. Bunlardan hangisini en çok beğenirsem onu ben alacağım. Diğerlerini <laughs> ablamlara falan yani. <laughs> Şimdi bunda da e, şu pırasa sanırım. Aynen, bir tek onu anlayabildim. Pırasa, bu da soğan mı, sarımsak mı?
Sarımsak da olabilir. Bence sarımsak ya.
Bilemedim. Değişik bir sarımsak türevi. Bu da yine Asya, e, Miss Chung falan filan. beş tane sebze var sanırım. Bunda kaç tane varmış? Bunda öyle bir şey yazmamış. Bu mesela kırk beş gram demiş. Bu seksen gram demiş. İçindeki şeye göre değişiyor galiba. İçindeki baharata göre mesela aynen bu daha ağır. Şuna bakayım. Bu da seksen beş gram. Bu da yetmiş gram. Yani içindeki şeylere göre mesela bunda zencefil, limon. Bu daha çok sağlık için oluyor olabilir. Çünkü zencefil ve limonu biliyorsunuz ki biz sağlıkta böyle gripte falan e, kullanıyoruz. Almanca bilen arkadaşlar varsa çevirisini yapabilir bize hani ne olduğunu. Şöyle tutayım ben. Diğeri de bu şekilde. Almanca bilen arkadaşlar bize yazsın. Biz de öğrenmiş olalım. <laughs> Bunlardan yani kısacası alabilirsiniz. Çok da hafif yani. Ben hangisine bakmıştım? Hatırlamıyorum. Şuradan devam edelim.
Turuncuya bakmadık ama.
Kusura bakmayın, açıyorum. Ablacımlar. <laughs> Aa, bu biraz daha farklıymış. Aa, bu tarçın var gibi.
Karabiber vibe veriyor. <laughs>
Tarçınlı gibi böyle. Zencefil zaten var sanırım. Pırasa çok güzel. Değişikmiş bu da.
Ekşi.
Baksana Buse. Çok güzel.
Aa, bunda tarçın olduğu belli yani.
Aynen, tarçınlı böyle koyu bir şey bu.
Tarçını koymuşlar.
Bunun ama şey gramajı daha az. kırk beş gram. Geri kapatalım.
Daha zaten ince taneli.
Evet. Geri kapatalım. Şuna bakmamıştık. Bu yetmiş gram ağırlığındaymış. Ben bunları çantalarıma atmıştım. <laughs> Belli bir ağırlıkla gidiyorsunuz çünkü. Hı, bu da yine bizim bildiğimiz kokulardan. Zaten içindeki o renkten de anlayabilirsiniz neler olduğunu. Yine zencefil var, biber var, sarımsak var. Yine e, dolma biber var bu şekilde. Bunu kullanabilirsiniz ama şu farklı. Yani Asyalıların o işte değişik şeyler olur ya, o tarz bir kokusu var. Tipi de zaten biraz koyu. Şuna bakmamıştık sanırım. Buna da bakalım. Bu da içinde limon, zencefil, sarımsak. Bence bu şifa için kullanılıyor.
Evet, içi de çok güzel. Aa, çok güzel kokuyor bu. Ama yine bu da Asyalıların o yemekleri böyle tuhaf olur ya, o hissi veriyor. Kesinlikle. Şöyle gösterebilirsin. Bunlar güzel. Ama bu ve şuydu sanırım. Bana biraz farklı geldi. Yani bunu yemeklerimde kullanmak ister miyim bilmiyorum.
Baharatların
Belki pilavda olabilir bu esmer olan. Bunlar bu şekilde. Ben yine noodle almışım. <laughs> Çünkü bunlar da yani değişik. Yani tadına bakmalık farklı, böyle poşetleri farklı. Çünkü bizim noodle'lar biliyorsunuz hani benzer tipli. Bunları görünce biraz da merak ettim açıkçası. Umarım içinden şöyle çubukları da çıkıyordur. Ama yok galiba. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Almancası olanlar bize yazabilir. Avusturya'da Almanca konuşuluyor. Ee, yine çikolatalarım, tofiler aslında satılıyormuş. Ben bunu Polonya'da keşfetmiştim. Türkiye'de hiç görmedim. Hala Türkiye tofisi yemedim. Bu da yine Avusturya'dan. Bunlardan arkadaşlar şöyle e, bütün halde şöyle bir büyük bir kutunun içindeydi ve dört buçuk veya dört euroydu. Ben üç tane aldım. E, bir kısmını yedik. Yine bu kinderler de öyle. Böyle büyük bir kutunun içine koymuşlar. E, ben kutularından çıkartıp getirmiştim ki ağırlığı az olsun, daha fazla şeyler getirebileyim diye. Şimdi şöyle yapalım. Ee, bu da yine Avusturya'dan aldığım magnezyum. Arkadaşım alırken dedim ben de alayım. Bu da yetmiş beş sentti. Ee, vitamin için kullanabilirsiniz. Sonra böyle Bratislava e, bu arada şeye çok yakın. Avusturya'ya çok yakın. Bir saatlik bir mesafesi var. Trenle gidebiliyorsunuz. Ve e, oradan aldığınız e, biletle üç gün boyunca e, o bileti kullanabiliyorsunuz. Yani şöyle bileti aldınız diyelim. üç gün sonra yani Bratislava'ya vardınız ve üç gün sonra dönmeye karar verdiniz. Dönebiliyorsunuz. E, Bratislava'nın böyle bir şansı vardı. Bize bilet satan kadın bu şekilde söylemişti. E, ama başka ülkelerde böyle şeyler geçerli değil. Ve çok uygundu. on beş euro veya belki dokuz euro bile olabilir. Daha yeni gittim ama fiyatları hemen unutmuşum. <laughs> Bunu anneme aldım hediye Bratislava'dan. Bratislava bu arada e, en küçük şehirmiş, başkentmiş. Ee, öyle bir şey söylediler bana. Umarım doğrudur. <laughs> Sonra bu da Prag'dan aldığım. Yine Prag'da bayağı uzun sürüyor bu arada yolculuk. Yeğenim bana bir şeyler de uyarıyor.
sakin sakin göster diyor. <laughs>
Sakin sakin göstereyim. Ben biraz hızlı gidiyormuşum.
Evet, evet, biraz odaklamaya çalışıyorum da.
Ee, bu da işte Prag'daki e, sanatsal yerlerin bulunduğu ve üzerlerine işte tek tek işlendiği e, oyun kartları. Bu, buna gidemedim. Bu yamuk ev. Yani Bratislava'dakiler bile beğenmemiş aslında bu evi. Ama sonra demişler ki böyle gelen turistlerin dikkatini çekmiş. Ee, sonra demişler madem kalsın yani çok dikkat çekti. Normalde yıkmayı falan düşünmüşler. Yani arkadaşım bana öyle anlattı. Bunlar şöyle kısaca oyun kartları.
Bratislava'nın bayrağının amblemi. Oradaki saat. Kesinlikle gidin arkadaşlar. Çok güzel. Değişik bir havası var. Ee, yani resimlik çok fazla yeri var. İnsanları çok e, sıcakkanlı. Ama biraz pahalıydı açıkçası. Ben yani e, Bratislava bana daha uygun gelmişti. Prag bu arada Çek Cumhuriyeti'nin başkenti. Evet, bunları şöyle koyalım. Ee, yine Prag'dan aldım. Benim babam aynayı çok seviyor. Bir ayna. Ona İtalya'dan almıştım. Babam diyor ki yurt dışında Avrupa'dan başka ayna kullanmam. Ben de tamam babacığım dedim. Sana bir tane daha ayna alayım. <laughs> Tabii ki de espri yapıyorum. Ee, o aynasını kırmıştı. Ben gördüm. Ee, ona bir tane almak istedim. Tabii açamıyorum. Şöyle göstereyim size. Açamadım. Şuradan açılıyor galiba. Evet. Ee, göstermeyeyim çünkü yerimi görürsünüz. <laughs> Böyle bir ayna. Bu yine bir anahtarlık. Prag'dan bir anahtarlık. Bu da bir farklı anahtarlık.
Şekillerine bakalım mı?
Şöyle koyayım.
Tamam.
Çok güzel hediyelik eşyaları konusunda Prag çok iyiydi. Evet. Ee, ve yine Çek Cumhuriyeti'nin bardağı. Buna çok para verdim. <laughs> Buna bütün servetimi verdim diyebilirim. Ee, reklam yapabiliyor muyum bilmiyorum. Ee, ama bu aynen ünlü bir işte önünde yeşilli bir figürü olan bir kahve markasının da yani oraya gitmiştik.
Ünlü bir kahve markası. Aynen.
Orada gördüm. Almak istedim. Şöyle kapatayım şuraya kadar. Çek Cumhuriyeti yazıyor diye buna yirmi euro verdim arkadaşlar. Bütün paramı verdim. <laughs> Bu yine Avusturya'nın kendi e, bir şeysi. Bu da iki euroydu. Ama şu arkası falan bakar mısınız? Yakınlaştırır mısınız? Çok güzel. Ya bunların da mesela şeyleri vardı. Ee, kartpostalları. Ben bunu almak istedim. Her şey bir arada diye. Ee, devam edelim. Bir tane bir anım var. Onu sonra söyleyeceğim. Bunu da yine Bratislava'dan aldım. Bu da daha önce bunu bir yerde görmüştüm ama nerede gördüm hatırlamıyorum. Orada görünce almak istedim direkt. Bunun ne kadar olduğunu hatırlamıyorum. Belki beş euro olabilir. Bunlar elli centti. Almak istedim. Neden bilmiyorum ama söylemek istiyorum. Bu Polonya'da üretilmiş. <laughs> Polonya'da ben Erasmus yaptığımda orada bir tane böyle e, çok tatlış bir dükkanı vardı. Hep bunlardan vardı. Almak istiyordum. En sonunda aldım, mutluyum. Ve en son ha, yine şöyle kokulu bir mumumuz var. Bu da iki euro falandı. Bundan bir tane daha aldım ama kullandım birazcık. Çok güzel bir kokusu var bu arada. Ee, ve benim Avusturya'da kaldığım otelden ben bunu aldım. <laughs> Ben bunda sabahları kahve içiyordum. Bu arada iki tane e, vardı bunlardan. Biz iki arkadaş gittik. E, arkadaşımın odasında da bundan vardı. Bende de yani toplam dört tane. Yani ikimiz de birer tane alsak sorun olmazdı. Ama benim arkadaşım korktu. Ya almak istemedi. Sanki zannetti ki bunun çantasını karıştıracaklar, içinden e, alacaklar diye düşündü. Ama ben aldım. Yani çok da güzel bu arada, kahveyi işte çayı çok sıcak tutuyor. <laughs> İşte o da alsaydı e, güzel bir takım olacak. Yani iki tane. Hatta biz işte otelde en son çıkacak, çıkarken resepsiyona geldik. Biz bugün çıkışımızı yapıyoruz dedik. on iki idi sanırım çıkış saatimiz. Biz bir yarım saat kadar erken gitmiştik işte son turlayalım diye. Ondan sonra arkadaşım almamıştı. Tabii ben ona işte biraz kızmıştım, işte al çantanı bilmem ne. En son geldik resepsiyonda hani zannediyor ki odaya gidip işte fiyatlar işte ne harcandıysa ona göre fiyat para kesilecek zannetti sanırım. Kendisi bilemiyorum. O almadı. Sonra işte tamam dedi kadın, çıkabilirsiniz. Böyle baka kaldım ben ona, o da bana baka kaldı. Çünkü şaşırdı hani bir şey sormadılar diye. Sonra biz valizlerimizle giderken dedim ki bence biz otele geri dönelim ve unuttuğumuz şeyleri alalım. <laughs> Yani aklımda kalan diğer bardaktı. Neyse bir tane aldık yani. Buradan şanslıyız diyorum. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Ee, ha, ben bunun tadına bakmamışım.
Mozart çikolata.
Mozart'lı en önemli.
<laughs> Bunun daha kötü anısı var.
Arkadaşlar bu likörlü. <laughs> Yeğenim geceleyin. <laughs> Benim yeğenim yemek yemeyi çok seviyor bu arada. Yani evde farklı bir şey varsa onu direkt tadına bakması lazım.
Özellikle çikolata.
Gitmiş kemirmiş hemen. Ondan sonra bir tane atmış ağzına. Anlayamadı galiba.
Tadı bir kötüydü dedim bu ne ya falan hani.
Evet.
Tükürsem mi diye düşündüm sonra ki ama neyse iyiyim bir şey olmaz çikolata.
Farklı yani. Herhalde bunun tadı böyle dedin değil mi?
Evet.
<laughs> Sonra bir tane yemiş, anlayamamış tadını. Bir tane daha bakmış tadına. Sonra işte gece de diyor ki teyze ben uyuyamadım gece biliyor musun? Sürekli uyandım falan. Bu arada yeğenim on yedi yaşında. Üniversite sınavına hazırlanıyor. Dua edin ona, inşallah güzel geçer sınavı.
Amin.
Arkadaşlar bu likörlüymüş. <laughs> Yani Mozart'ı görürseniz likörlü.
Aynen bu marka
Görünüşü
Ben tadına bakmadım.
likörlü yani. Güzel.
Bu arada aynen görünüşü falan çok güzel.
aşırı güzel, evet.
Bu kemirilen.
Bir tane çikolatanın şeyini gösterebiliriz.
Ben belki tadına biraz bakabilirim. Yani bayağı çikolatayı dışladık ama siz e, seviyorsanız şey yapabilirsiniz.
Likör yiyebilirsin, sorun yok da.
Yeğenim beğenmemiş.
Şekli var.
Çok tatlı ama ya. Yani bu kahvenin yanında kesinlikle servis edilebilecek şeydi.
Evet,
Viyana, Viyana'ya gitmiştik biz bu arada. Viyana'da başkenti. Çok güzel yani, dışı falan çok güzel ama içi senin dışı beni.
Tadı kötü arkadaşlar.
<laughs> Ben tadına ucundan bakayım.
<laughs> Yani likör kullanmıyorsanız.
Çünkü ben likör sevmiyorum.
Şu anda her şey çok güzel. <laughs> Ama yani kokusunu alabiliyorsunuz. Ben daha fazla ilerletmeyeyim. Çünkü çok sevmiyorum acı tadını ama siz e, beğenirseniz yiyebilirsiniz. E, bu şekilde. Umarım videomu çok beğenmişsinizdir. E, hepinize çok teşekkür ediyorum. Videonun sonuna kadar inşallah izleyebilmişsinizdir. E, yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Hepinizi öpüyorum. İyi günler. <laughs>